Bu videoda herbalist yani bitki uzmanı 9. görevi yapacağız. 3 dakikada 43 bitki konumu vereceğim ve bu konumlar tam konum olacak. İlk 3 bitki bu konumda: dulavrat otu kökü, sazlık, yaban nane. Sonraki 8 bitki bu konumda: kekik, Hint tütünü, civan perçemi, menekşe, Amerikan ginseng, Alaska ginseng, sinek kuşu adaçayı, yabani havuç. Sonraki 4 bitki bu konumda: koçbaşı mantarı, sürünen kekik, adaçayı, frambuaz. Sonraki 5 bitki bu konumda: yeşil yaban mersini, altın kuş üzümü, sarı kız mantarı, süt otu, zakkum adaçayı. Sonraki 5 bu konumda: Acuna'nın yıldız orkidesi, vanilya çiçeği, sıçan kuyruğu orkide, kraliçenin orkidesi, puro orkide. Sonraki 4 bu konumda: gecenin hanımı orkidesi, kapaklı orkide, hayalet orkide, gece kokulu orkide. Sonraki 3 bu konumda: ejderha ağzı orkidesi, serçe orkidesi, makasen çiçeği. Bundan sonrakilerin hepsi konumlarda tek olarak bulunuyor. Kış yeşili meyvesi bu konumda. Spider orkide bu konumda. Şemsiye mantarı bu konumda. Bolet mantarı bu konumda. Bayan terlik orkide bu konumda. Bundan sonrakiler New Austin bölgesinde ve onlar da konumlarda tek olarak bulunuyor. İlki bu konumda kırmızı adaçayı. Sonraki bu konumda İngiliz maçe. Sonraki bu konumda çöl adaçayı. Sonraki bu konumda frenk üzümü. Sonraki bu konumda yabani ateş böceği.
All right.
Ve en son olarak da bu konumda çayır haşhaşı. Böylece 43 bitkinin 43'ünü de toplamış olduk. 9. görevi de başarıyla tamamladık.